Dostlar selamlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videomuzda ne olacak? Bu videomuz arkadaşlar bilgi içerikli olacak. Şimdi e, ne bilgisi? Keşke bu videoyu daha önce çekseydim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz oyunun mantığı nedir? Oyunun mantığı saf gücü yükseltmek. Yani arabanın saf gücü ne kadar yüksekse siz o kadar güçlüsünüz. Şimdi bu videomuzun amacı ne abi? Bu saf gücü en sağlam, en hızlı şekilde yükseltmek için hangi paketler alınır, hangi paketler alınmaz? Bunlardan bahsedeceğim. Hey, detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlangıç olarak kesinlikle alınması gereken paketleri söylüyorum arkadaşlar. Hani ufak paralar yatırıyorsanız bu paketleri kesinlikle alın dostlar. Şimdi şu şekilde aylık kart bölümüne geliyoruz, tamam mı? Süper aylık kartı kesinlikle almanız gerekiyor. Onun haricinde de burada işinize yarayanları alabilirsiniz. Burayı kapattım. Sonrasında refah merkezine geliyorum. Dostlar refah merkezinde de şu şekilde teknoloji savaş emri olsun. Ondan sonra şafak yolu olsun. E, haftalık indirim kartı, aylık etkinlik kartı tarzındaki buraya gelen bu tarz küçük paketleri almanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Bunları kesinlikle almanız lazım. Topladınız. Burada artık alacak bir şey kalmadı. Siz diyorsunuz ki ben daha ne alayım? Ben e, gidip abi şuradan e, nerede o? O kazık paketler nerede birader? <laughs> Şurada ha bak mesela buradan ben abi şunların hepsini yüz tane çekirdek alacağım diyorsun. Bak burada hazır sunmuş sana. Tam bir keriz avlama arkadaşlar bu. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Mesela iki yüz otuz T L'ye on tane çekirdek veriyor. Arkadaşlar buradaki tuzaklara düşmeyin. Bu tamamen oyunun kerizleri avlayacağım ben. Hani hepsini toplayacağım. Zengin olacağım kafasında yapılmış. Ee, oyunu zengin etmeye yönelik bir hesabınızı neredeyse e, hiç geliştirmeyen paketler arkadaşlar. Yani buradan on tane paket alacağınıza, tamam mı? Mantıklı, biraz sonra söyleyeceğim. E, paketleri almanız, iki tane alsanız buradaki on pakete eşdeğer. Öyle de bir şey söyleyeyim size. Şimdi bu refah merkezindeki paketlerin hepsini aldık. Bunun haricinde yapmanız gerekenler dostlar. Birincisi kahraman silahları. Kahraman silahları nedir? Dostlar kahraman silahları bunlar. Her kahramanın özel silahı var. Bu silahlar arkadaşlar size doğrudan saf güç veriyor. Bunları en kötü hani beş yıldız, kırmızı bir yıldız ve kırmızı üç yıldız. Şimdi beş yıldız yapmak için e, yani ufak para atıyorsanız yani beş yıldız olursa süper olur. Kırmızı bir yıldız olursa daha da güzel olur. Kırmızı üç yıldız e, bütçeyi biraz zorluyor ama yaparsanız yine bayağı iyi olur ve kırmızı beş yıldız ben bile yapamadım. Yapan varsa helal <laughs> hoş olsun abi. Şimdi bunu yapmak için dostlar en mantıklı paket nedir? İki tane mantıklı paket var dostlar. Birincisi Refah Merkezi'de gelen, ayda bir kere, iki haftada bir kere gelen şu şekilde dostlar.
dokuz yüz T L'ye doksan tane silah parçası veriyor. İstediğiniz sınıfın şeyi geldiği zaman, paketi geldiği zaman kesinlikle buradan alabilirsiniz. Bu birincisi. Bunun haricinde de bir tane de şurada. Nerede? Heh.
Arkadaşlar merhaba, videoyu çok kısa bölüyorum. Size Telegram grubumuzun paket satışı bölümünü tanıtacağım. Oyundaki fiyatlardan çok daha ucuza ve güvenilir bir şekilde paket satın almak istiyorsanız açıklamada bıraktığım linkten grubumuza gelebilirsiniz. Soldaki oyunun fiyatları, sağdaki bizim satış fiyatlarımız. Ayrıca paket satışı bölümünden de yapılan işlemleri tek tek kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Güvenilir ve daha ucuza paketler sizleri bekliyor. Gelin videoya devam edelim.
Burada her hafta düzenli olarak istediğin kahramanın silah paketini alabiliyorsun. Bunu da şu şekilde dostlar. Burada da kazık var. Yine kazık var maalesef ki. Şimdi iki yüz otuz, ondan sonra dört yüz elli, ondan sonra dokuz yüz, ondan sonra iki bin üç yüz ve ondan sonra dört bin beş yüz T L olarak beş tane paket geliyor. Bu beş paketi alabilirsiniz. Ama bunun haricinde bu beş paketi aldıktan sonra ekstra paketler gelmeye devam ediyor. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, ya istediğin kadar devam eder. Kesinlikle almayın. Tamam mı? Bu kafadan cepte. Yani alacaksınız buradan haftalık beş tane alıyorsunuz ve bitiyor. Bu kadar. Ondan sonra tekrar almak isterseniz bir, bir hafta bekle kardeşim ya. Gözünüzü seveyim, bekleyin şu oyunu. Şu oyunun var ya, kazıklama yöntemi öyle farklı ki. Bakın göstereceğim şimdi size. Bak yetmiş tane veriyor. Bak dört bin beş yüz T L'ye yetmiş tane veriyor. Şuradan aldığın zaman dört bin beş yüz T L'ye iki yüz tane veriyor dostlar. Aradaki fark bu yani. Size demek istediğim. Silahları bu şekilde yapacaksınız, tamam mı? Geçtim. Kahraman ekipmanları. Şimdi ekipmanlara geldim. Dostlar gördüğünüz gibi kırmızı üç, kırmızı üç, kırmızı bir, kırmızı iki, kırmızı üç, kırmızı üç, kırmızı bir, kırmızı bir, kırmızı üç, kırmızı üç, kırmızı bir böyle devam ediyor. Ve beş kahramanı bu şekilde giydirdim ben. Şimdi dostlar bu şekilde bir silah ekipman yapmak istiyorsan e, mantıksız paketlerle yirmi bin dolar, tamam mı? Bak absürt söylemiyorum. Gidip şuradan paket alanlar vardı ben oyuna başladığım zaman. E, sunucuya başladığım zaman. Mesela gidiyor abi buradan e, ne yapıyordu? Çekirdek paketi alıyordu. iki bin üç yüz T L yüz tane çekirdek alıyordu. Ben iki bin üç yüz T L'ye gidiyordum. üç yüz dört yüz tane çekirdek topluyordum dostlar. Öyle de bir şey söyleyeyim size yani. A, farkı görün. Yani ben iki üç kat daha avantajlı bir şekilde yaptım. Şimdi kahraman ekipmanlarını en hızlı nereden toplarsınız? Dostlar şimdi bir tane kesin çok avantajlı olan var. O avantajlı olan hangi etkinlik? Buraya ayda bir kere gelen mesela bu şekilde Katrina'nın partisi dediğimiz e, mesela bu etkinlik gibi bir hafta süren şanslı kart etkinliği. Şanslı kart etkinliği eğer e, kahraman şu şekilde göstereyim. Bir saniye şuradan çıkayım.
Yıldız yükselt dedim. Burada dostlar enerji çekirdeğine, enerji kristaline, bunun enerji kristali değil de e, kristal ismi. Kristale ihtiyacınız varsa tek yatırım yapmanız gereken yer şanslı kart. Ne yapacaksınız abi? Örnek veriyorum. Ee, aylık kaç bin? altmış yetmiş bin T L oyuna atıyorsunuz. Tamam abi, bekleyeceksin. Şanslı kartı bekleyeceksin. İhtiyacın varsa o şanslı kart geldiği zaman mesela örnek veriyorum iki gün üç gün full artı full alacaksın. Enerji çekirdeğini, kristalini buradan komple çözeceksin. Bunun haricinde alabileceğin en mantıklı yol başka yok. <laughs> Bunun haricinde yok arkadaşlar. Direkt onu söyleyeyim ben size. Yani e, bakın şurada gösterdiğim gibi mesela yüz tane veriyor. Hadi bir tık daha avantajlarına mesela iki yüz tane versin, tamam mı? Oraya yatırdığın zaman abi sana üç yüz elli dört yüz tane enerji çekirdeği veriyor. Ondan sonra yanına hızlandırma veriyor. Cart curt he-, hepsiyle birlikte mükemmel bir kombinasyon oluyor kısacası. Bundan dolayı e, enerji çekirdeği, kristal, kristal de lazım olabilir. Bunları şanslı karttan çözüyorsun. Bekleyeceksin, şanslı karttan çözeceksin. Bunun olayı bu abi. Bunun mantığı bu. Eğer bu şekilde yaparsanız e, enerji çekirdeği ve kristalleri hiçbir paketten almayıp sadece şanslı kart geldiğinde e, oradan full çekerseniz, oradan full kristallerinizi, enerji çekirdeğini çözerseniz arkadaşlar diğer oyunculardan, diğer oyuncular sizden iki üç katı harcamasına rağmen eğer bu olayı bilmiyorlarsa siz de neredeyse eşit giderler. Öyle söyleyeyim size. O kadar garanti veriyorum. Bunun haricinde şimdi e, kahramanların ekipmanlarını da çözdük. Hızlandırma. Hızlandırma ne için lazım? Özellikle yeni sunucudaki arkadaşlar kaleyi otuz yapmak için ya da e, asker seviyesini on, on seviyeye çıkartmak için hızlandırma gerekebilir. Ya da örnek veriyorum eski sunuculardasınız. Asker basmak istiyorsunuz. Yine hızlandırma lazım. Hızlandırmaya paket arıyorsunuz. Yine arkadaşlar burada ne devreye giriyor? Yine aynı şekilde şanslı kart paketi. Maalesef ki. Oyun e, oyunun açığı mı bilmiyorum. Umarım kapanmaz bu şanslı <laughs> kart etkinliği. Çünkü ben bayağı yolumu buldum bu şanslı kart etkinliğinden. E, videom da var. Benim kesinlikle e, videomu izleyerek şanslı kartı yapın. Çünkü olay biraz taktiğe dayalı. O taktiği yaparsanız avantajlı oluyorsunuz. Haberiniz olsun. O taktiğin de patenti bana aittir. E, kimse çıkıp bana ait demesin. <laughs> Patentini de aldım dostlar onu. Tamam mı? E, hızlandırmaya ihtiyacınız varsa mesela örnek olarak yine şuradan göstereyim. Hızlandırma olarak en değerli pakette, bunu kafamdan söylüyorum çünkü biliyorum. E, dört bin beş yüz T L olan pakette altı yüz tane altı yüz saat hızlandırma alabiliyorsun. Ama şanslı karta, e, yatırım yapıp hızlandırmayı almak istersen altı yüz değil, örnek veriyorum dokuz yüz, bin, bin iki yüz saate kadar hızlandırma alabiliyorsun dostum. Yani dört bin beş yüz T L veriyorsun.
E, bunu misal olarak söyledim. dört bin beş yüz T L veriyorsun ama yedi sekiz bin T L'lik ödül alıyorsun gibi. Bundan dolayı hızlandırma ihtiyacın varsa yine sadece şanslı kartı öneriyorum. Ondan sonrasında başka güç veren ne var? Çip var abi. Çip sizin sunucunuza gelmemiş olabilir ama illaki gelecek dostlar. Yani kaçarınız yok <laughs> maalesef ki. Çiplerin en avantajlı paketi maalesef ki yok. Evet. Buna bir çözüm olarak bulamadık. E, oyun engelledi bizi. <laughs> İleride gelir mi bilmiyorum ama çipin arkadaşlar mantıklı bir paketi yok. Yani almanız gereken paraya kıyacaksınız abi. Burada çip indirimi var. Mecburen bu çip indirimini alacaksın. Bana kalırsa benim size tavsiyem çipleri maksimum hani iki yıldıza üç yıldıza falan getirmeye çalışın. Çünkü e, bu o seviyelerden sonra mesela bakın şöyle göstereyim. Bir tanesinde beş tane çip istiyor. Ya da şuradan gösterdiğim zaman bir tane yükseltmeye on tane çip istiyor dostlar. Yani buna yapacağım bir şey yok. Bunun bir taktiği de yok dostlar. Maalesef ki bu şekilde. Çip olayına bu şekilde atlıyoruz. Ee, ondan sonra saf gücü eklemek için diğer bir kriter hassas parça. Şöyle göstereyim dostlar. Hassas parça. Oyunun ileri aşamasında yine çok aşırı derecede lazım olacak bir şey ve paketleri yine bazıları kazık bazıları kazık değil. Şimdi bunları tek tek göstereceğim. Hassas parça bir niye lazım? Neden lazım dostlar? Çünkü kaleyi yükseltmek için ve asker seviyesini yükseltmek için yapılabilecek saf güç gelen en mantıklı şeylerden birisi. Şimdi burada hassas parçayı ne yapıyorsun? Hassas parçayı kalenizi yükseltiyorsunuz. Ondan sonra e, buradan mesela kaleye beş yaptığın zaman buradan e, asker seviyesinde beş yapıyorsun ve e, gidiyorsun abi burada e, T üç, şu an T üç kullanıyorum. T sekiz var. Bak T, T beş var, T sekiz var. Ben şu anda T üç kullanıyorum mesela. Ve bunlar T beş olunca özel yetenek açılıyor. Ondan sonra T sekiz olunca yine özel yetenek açılıyor. Aşırı derecede güçlü oluyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu çok önemli. Şimdi hassas parça paketinin de iki tane paketi var dostlar. Neler bu iki paket peki? Şimdi birinci olarak şöyle geldiğimiz zaman şurada. İkisi de bu bölümde dostlar. Haberiniz olsun. Şurada. Bakın. Şu elmas bölümüne tıkladım. Ondan sonra buradan hassas parça özel teklifi yazıyor. Bu birinci paket. <coughs> iki yüz otuz T L'ye, pardon kusura bakmayın bu arada, kırk iki tane hassas parça veriyor ve bu alınabilecek en iyi paket dostlar. Bunun da bir sınırı var maalesef ki. beş kere alabiliyorsun. Bunun haricinde alamıyorsun.
E, ve bu yanlış bilmiyorsam bu pazar günü çıkan bir paket ve cuma günü de çıkan bir paket var. Aynı bunun gibi ödülü de aynı bu şekilde şuraya geliyor. Şuraya bir yere geliyor ve hani, e, onu iki yüz otuz, dört yüz elli hani bu şekilde seçmeli falan oluyor. Sağa sola, e, tıklayıp hani ne kadar verdiğine bakabiliyorsun. Bu iki paket haricinde, e, diğer paketler yine zararlı. Sadece bu iki paketi alabilirsiniz. Bunun haricinde de paket almayın. Hassas parça paketi almayın. Hızlı gideceğim diye ya oyuna parayı kaptırmayın abi. Çok ya hızlı gidince de, e, yetişebiliyorsun bazı adamlara. Yavaş gidince de. Bundan dolayı sadece mantıklı paketlerle ilerlerseniz on numara beş yıldız olur. Hassas parçanın en iyi iki paketi budur. Geçtim. Şimdi oyunun ileriki aşamasında balinaların bile sıkıntı yaşadığı, şöyle göstereyim size klasik olarak. Şöyle tıkladım. Hop yıldız yükselt diyorum. Atılım diyorum. Hop bitti. Ne oluyor? D X. Abi D X'in şimdi size oyunun D X'i neden bu kadar zor yaptığını bilmiyorum maalesef ki. Ama e, bu D X'te aynı çip gibi neredeyse mantıklı paketi hiç yok. Fakat şu şekilde e, şu taktikle en azından ufak avantajlarla elde edebiliyorsunuz dostlar. Şimdi e, mesela dedim ki ben az önce hızlandırma, ondan sonra kahraman, enerji çekirdeği, kristal lazım olduğunda şanslı karta girin. Tamam mı? Bu D X muhabbeti şanslı kartta abi aylık biriktireceksin, işte gözden çıkartacağın para olacak mesela. E, şanslı kartta kullandığın zaman, para yatırdığın zaman sana diyor ki mesela şu kadar para yatırırsan on tane ücretsiz D X vereceğim. Mesela şu kadar yatırınca otuz tane daha vereceğim gibi şeyler çıkarıyor sizin karşınıza. Bu şekilde tedarik edebilirsiniz D X e, planlarını. D X planıydı değil mi? Yanlış söylemiyorum. D X çizim pardon. D X çizimlerinizi bu şekilde hani e, nasıl olur? Şurada var mı gösterebileceğim? Kostüm pazarı bak mesela burada var mı? Ha, burada yok ama gösterebileceğim yer mesela burası. Şu şekilde şanslı kartta diyor ki mesela iki bin tane jeton harca sana on tane D X, dört bin tane jeton harca sana e, otuz tane D X diyor. Buradan harcayıp aynı şekilde e, D X ile e, kombolayabiliyorsunuz. Maalesef ki D X'in tek paketi şu dediğim gibi şanslı kart. Yani genel olarak her şey şanslı kartı çıkıyor. <laughs> Onun haricinde de D X'in alınabilecek hani böyle yan e, etkinliklerden haricinde alınabilecek tek e, yer arkadaşlar şurası. Mesela dört bin beş yüz on beş tane veriyor. Yine kazık dostlar burası da. Ve şurada bir tane daha çıkıyor. Burada şu an var mı? Mesela burada şu an yok. Ama bazılarında dört bin beş yüz ve pardon iki bin üç yüz ve dört bin beş yüz T L olan paketlerden buradan da alabiliyorsunuz ama e, pek tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi yavaş ilerleyin. E, şuraya hani hazine çarşısı falan da geliyor. Oradan da tedarik edebilirsiniz D X'lerinizi. E, ve de şanslı karttan alabilirseniz çok daha win-win durumu olabilir.
Şimdi buraya da geçtik. Ee, bunun haricinde dostlar mantıklı yatırım yapabileceğiniz e, tek bir yer kalıyor. Tamam mı? Bu da ne? E, etkinlik. üç yüz evrensel etkinliği diye bir etkinlik var. Tamam mı? Ben genelde bunu söylüyorum. Bunu zaten siz biliyorsunuzdur. E, bilmeyen arkadaşlar da e, Telegram grubumuza gelerek öğrenebilirler. Şimdi bazı e, üç yüz evrensel etkinliklerinin paketleri aşırı derecede avantajlı oluyor. Yani çok, yani mesela bir yatırıyorsun üç alıyorsun, bir yatırıyorsun iki katı alıyorsun gibi avantajlı paketleri oluyor. Bu her zaman geçerli değil bu söyleyeceğim. E, bu istisna. Bazı paketleri çok avantajlı olduğu zaman oraya yatırımı kaydırabilirsiniz. E, ama bunu bilmenizin e, tek yolu Telegram grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada her üç yüz evrensel etkinliği geldiği zaman ben tek tek söylüyorum. Burada yatırılır mı yatırılmaz mı? E, ona göre siz de gelip oradan öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi et-, üç yüz evrensel etkinliği kesin değil. Bazen mesela bir ay çok aşırı derecede güzel geliyor. Bir ay aşırı derecede kötü geliyor mesela. Kötü gelene yatırmayacaksınız dostlar. Mantık bu. Bunun haricinde de başka e, adam aklı, aklıma gelen bir şey yok. Bu dediğim şekilde ilerlerseniz, pa-, ma-, paketlerinizi bu mantıklı şekilde alırsanız kesinlikle yani hmm, nasıl desem hani balinalarla yarışamazsınız yine ama mesela siz bin T L atıyorsunuz. Adam, e, yurt dışındaki adam üç bin T L atıyorsa neredeyse hani kafa kafaya gelirsiniz. Orada iki bin T L'lik bir makas farkı olabilir. Yani sizin üç katınız ya da iki katınızla eşdeğer güçte ilerleyebilirsiniz. Doğru ilerlerseniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuz buraya kadardı. İşinize yaradıysa sizden ricam bir beğeni, bir tane hype puanı ve bir tane de yorum atarsanız sevinirim dostlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.